Herkese merhaba arkadaşlar, ben Pole Pozisyonu'ndan Yiğiter. Gel iki dakika Formula bir Konuşalım'ın bu sezonki dokuzuncu bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta sonu Avusturya Grand Prix'si için Red Bull Ring'deyiz. Hazırsanız başlayalım. Belli dönemlerde ara verilmiş ve pistte değişiklikler yapılmış olsa da bin dokuz yüz yetmiş yılından beri bu pistte Avusturya Grand Prix'si koşulmakta. Yaklaşık altı yüz rakımda bulunan Red Bull Ring pisti her zaman takımları zorlayan bir pist olmuştur. Daha önce üç kez burada yarış kazanan Max Verstappen yine buraya çok ama çok güçlü geliyor. Öte yandan son Avusturya Grand Prix'si kazananı Charles Leclerc bu sezonki kötü gidişatına burada elde edebileceği bir galibiyet veya podyumla son vermek istiyor. Önceki yıllarda eğlenceli yarışları seyrettiğimiz Avusturya'da bu seneki beklentimiz de bu şekilde. Bahsettiğimiz gibi belli dönemlerde kapanan pist iki bin on bir yılında Red Bull'un girişimiyle yenilenerek tekrardan açılmıştır. iki bin on dörtten beri Red Bull Ring'de koşulan Avusturya Grand Prix'sinin bir yenisini bu pazar akşamı ekranlarımızda seyredeceğiz. Her hafta olduğu gibi bu haftada bir tahminde bulunmak istiyorum. Benim pole pozisyonu tahminim Max Verstappen'den yana. Podyum tahminim ise üçüncünün Perez, ikincinin Leclerc, birincinin ise Max Verstappen olacağı yönünde. Sizin düşüncelerinizi de yorumlara bekliyorum. Bizim Avusturya yarışı için söyleyeceklerimiz bu şekildeydi. Bir sonraki yarış olan İngiltere Grand Prix'sinde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.